Tamam, ben ya bugün size bir daha arkadaşlar bugünkü videoda manyak videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gece 3'te Gumball videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza hemen geçelim. Katıp abone olmayı unutmayın ha. Arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz. Oha arkadaşlar. Şu an izliyoruz arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Lanetli bölümü galiba bu. Şu an izliyoruz arkadaşlar. Bak görüntü gidip geliyor. Arkadaşlar. Bak görüntü gelip gelip gidiyor. Farkında mısınız? Bakın arkadaşlar Gumball filminin. Bak bak. Oha lan. Arkadaşlar Gumball filmi ileri gidip gidip geliyor arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar bölümüne ne oldu farkında mısınız? Arkadaşlar oha. Oha abi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Oha bakın ekranlar gidiyor arkadaşlar, farkında mısınız? Oha. Ne oluyor lan? O nasıl gülüş? Oha. Arkadaşlar ora ne oldu? Oha arkadaşlar ne oldu oraya? Bakın. Oha arkadaşlar. Oha. Oha lan. O ne lan? Ananı satayım. Ananı satayım. Arkadaşlar ne oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oha arkadaşlar görüyor musunuz? Oha. Arkadaşlar ne oluyor? Tiplere bakın oha. Tipe bakın arkadaşlar. Arkadaşlar tipine bakın lan. Oha ne oluyor? Oha. Aa, Gumball'ın babası. Abi ne oluyor? Mal mı bunlar lan? Arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Oha lan. Oha. Oha moruk. Oha lan. Oha. Oha. Kafayı abi arkadaşlar bu videoyu gece izleme bence. Onunu. Arkadaşlar bölümler gidiyor bakın. Sesin kısayım, korkarsınız bir de. Oha okul müdürü değil mi buradaki okul müdürü?
Abi demeyeceğim. Vallahi çok korkarsınız. Bunlar korkanlar izlemesin bence. Bu videoyu korkanlar izlemesin arkadaşlar. Korkanlar izlemesin yazacağım zaten videonun başına arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda görüşmek üzere abi. Bunlar ne olmuş abi? Kafayı sıyırmışlar lan. Arkadaşlar kafayı yemişler bunlara. Abi gece 3'te böyle videolar izlemeyin arkadaşlar. Böyle filmler, oyunlar oynamayın bak. Gece 3'te, gece 3'te sakın oynamayın gece 3. Gece 3 sıkıntı moruk. Hadi bay bay arkadaşlar. Like atın ha. Arkadaşlar like kaç like gelsin. Buraya tam bir 11 like yapıştırın be. 11 like yapıştırın. Neyse moruklar, hadi bay bay. Sizleri seviyorum. Öptüm, hadi bay bay.